Sonunda buluyorum, bulmakla uğraşıyorum da insanlara soruyorum pat pat dzień dobry dzień dobry diye diye. Öyle. Bu arada şu yapının mükemmelliğine bakmayı ihmal etmeyin. Ben kaçırıyorum. Hava o kadar güneşli olmaya başladı ki ben de şapka takmanın daha mantıklı olacağını düşündüm. Çantamdan şapka çıkarttım. Çok sıcak gerçekten, beklediğim gibi değildi. Ben de sweat bir de ceketle geldim. Şu an Varşova çok sıcak. İstanbul gibi bir sıcaklık var yani, İstanbul, İzmir gibi. Şu an onları çıkarttım da bir yürümeye başlayacağım ya. Varşova'ya o kadar plansız geldim ki nereye gidip nereye gezeceğimi bilmiyorum. Aslında bir liste hazırlamıştım ancak şu an nereye gideceğim konusunda hiçbir fikrim yok. E, haritadan gördüm bir iki yere doğru artık şu an yürümeye çalışıyorum ne yapabilirsem diye. Ama bilmiyorum. Biraz hata ettim gibi sanırım. Ben hala çok garip bir şok içerisindeyim. Çünkü daha dün İstanbul'da gezinirken, son hazırlıklarımı yaparken bugün sabah iki saat uçuşla Varşova'ya indim. Varşova'dayım. Varşova sokaklarında geziniyorum. Yarın Szczecin'e geçeceğim. İleriki zamanlarda da büyük ihtimal Avrupa'da birkaç gezi daha da yapacağım. Bunların hepsini düşününce çok garip hissediyorum. Çok garip duygular şu an, böyle bir heyecan falan beni aşırı derecede bir basıyor. <laughs> İnanamıyorum olanları. Daha dün oradaydım. Bugün buraya geldim. Şu an sokakta yürüyorum. Polonya sokaklarındayım. Böyle şey gibi, simülasyon gibi bir hissiyat yaşıyorum. Çok garip. Çok garip oldu. <laughs> Bilmiyorum. Hala da geziniyorum. Yürüyorum işte. Yani gezilecek yerleri plan yapmadığım için karıştırdım biraz. Artık Old Town'a falan mı gideyim diyorum. Bir şeyler yapayım da. Yol bulacağım ya. Şu yapıya baksanıza ya. Sokakta yürüyorsun, karşına çıkıyor. Ve tabii yine dediğim gibi, her zaman da diyeceğim gibi kameradan göründüğü gibi değil hiçbir şey. Yüzünü, kendi gözünüzle görmeniz lazım.
Çok değişik bir vibe var ya. Çok değişik. Yani zaman hızlı geçiyor ve güzel geçiyor. Yani şu yapının telefonda gözüktüğü gibi değil de canlı görmenizin daha iyi olacağını düşünüyorum. Umarım bir gün denk gelirsiniz. <laughs> Çok garip, süper duruyor. New York vari bir hava veriyor, Avrupa vari bir hava diyorlar ya işte. Varşova'da öyle bir hava varmış. Gerçekten Varşova'nın merkezi, gezdiğim sokaklar vesaire, işte gökdelenler falan Avrupa havası vermiyor değil açıkçası. Güneş yavaştan batıyor ve ben de yavaştan dinlenmeye ve bir şeyler yapmaya devam ediyorum.
All of you to stop what you're doing and listen.
Yep. It's made with bits of real panther, so you know it's good.
It's quite pungent. Oh, yeah. It stings the nostrils. In a good way.
Yeah.
Brian, I'm going to be honest with you. That smells like pure gasoline.
sixty percent of the time, it works every time.
That doesn't make sense.